Şey demiş, siz ben arkadan gittin, erkeklik öldü mü diyerek ben de gideyim demiş önden. Bu şekilde geldiği gibi güldük yani birbirimize.
Sevgiyi, mutluluğu, sevinci, acıyı, kederi, hüznü, fikri, düşünceyi başkalarıyla paylaşmak ne kadar da önemlidir. Manevi değerlerin unutulmaya yüz tuttuğu günümüzde. Paylaşmak, özveri ve fedakarlık ve bütün güzellikler adına ne varsa harmanlayıp gönüllere sunmaktır. İşte Bahaeddin Nakıboğlu'nu daha da yüceltir, yıllarca biriktirdiği emeğini, tecrübesini ve maddi kazanımlarını toplumla paylaşmak. Bu paylaşımın en güzel meyvelerinden biri de İbrahimli bölgesinde yaptırarak eğitime kazandırdığı ilköğretim okuludur. Nakıboğlu bu okula eşinin ismini vererek ayrıca kadirşinaslığını da bir kez daha gösterir.
3-4 sene kaldı. Ondan sonra parsellettik. 4 tane arsası çıktı. İkisini Mehmet Akınal aldı, ikisini ben aldım. Ben onun birini yaptırdım, 10 daire oldu. O 10 daireyi sattım, Emine Nakıboğlu okulunu yaptırdım. Cebimden hiç para koymadım. Yani onun geliri, o dairelerin geliri onu yaptırdı. Bak bunlar hepsi işin uvart gitmesinden oluyor. Bunlar düşünürsen işin uvart gitmesinden oluyor. Onun için Hazreti Allah'a ne kadar şükretsek, şey etsek,
Bütün işi gücü üretmek, hem ziraatla uğraşır, değişik yerlerde arazileri var. Hem gayrimenkulle uğraşır, inşaat işiyle uğraşır, sanayi işiyle uğraşır. Bir de bunun yanında fakirle, fukarayla, yoksulla, öğrenciyle, talebeyle uğraşır. Onlarla meşgul olur. Onlara yurt yaptırır, okul yaptırır, cami yaptırır. Yani güzel insan, örnek insan.
Hayatlarını tabii hem çalışmaya adadılar, ayrıca da toplumun ihtiyacı olan cami, okul, yurt gibi güzel eserler meydana gelmelerine sebep oldular. En güzel yaptıkları şey de hayırlı evlat yetiştirip bugünlerde, bu dönemde bunların yaptığı güzelliklere temel hazırlamış oldular. Onun için bu insanlara Gaziantep olarak dua diyoruz.
Çok değer verdiğim, takdir ettiğim bir insan. Allah uzun ömür versin. Onun tecrübelerinden istifade etmek ve onunla yaşadığımız o 13 yılı düşündüğümde Evet, duygulanıyoruz. Bahaeddin Bey'in dediği gibi çok güzel günlerdi.
Kendisinden öğrenecek çok şeyimiz var. Belediye başkanı olduktan sonra da hayırseverliğiyle tanınan birisi olduğu için de değişik zamanlarda yanına gittik. Kendisinin hayır dualarını aldık. Bunlar artık el öpülecek, saygın, değerli insanlardır. Bizlere hep yol göstermişlerdir. Bizlere hep öncülük etmişlerdir.
Yaşadığı topluma, çok sevdiği şehrine katkı yapmayı hayat felsefesi edinen Bahaeddin Nakıboğlu, Gaziantep'in adeta kanayan yarası olan cenaze törenlerinin rahat bir ortamda gerçekleştirilebileceği cami eksikliğini gidermek amacıyla mezarlığın yanında mimarisi ve işleviyle çok özel bir cami inşa ederek hizmete sunmuştur.
Son olarak da Celal Doğan zamanında mezarlığın içinde bir cami yaptırdım. Güneydoğu'nun en büyük camisi. Ama klasik cami tipi değil, modern cami tipi.
Gerçekçi, dürüst, tamamen hayat içerisindeki yaşantısını işe adayan, hayırsever yapıya sahip, tamamen dürüst yapıda olan bir kişi. Gaziantep'e çok büyük, güzel bir armağanda bulundu. Bu mezarlık içerisinde yapmış olduğu mezarlık camisi ile ilgili hakikaten Gaziantep yıllar boyunca orada çok iyi hizmetler alacak. İnşallah herkes bu yapmış olduğu bu hizmetten dolayı da kendisini ilelebet anacak diye düşünüyorum.
Ne kadar anlatsam Bahaeddin Bey'i anlatamam. Allah razı olsun. Hep annesine babasına dua ederim. Annem baban nur içinde yatsın derim. Böyle bir çocuk yetiştirmişler.
Allah razı olsun kendinden. Kendinden hiç bir gün bir kötülük bir şey duymadım ben. Yeri cennet olsun. Bir Bahaeddin geldi, gitti, bir daha da öyle adamı göremezdik aslan.
Uzun bir yolculuktur hayat. Herkes kendince yürür. Sessiz yığınlar dolaşır etrafta. Ancak bazı insanlar parlar, ışık saçarlar adeta. Sürekli üretir, iyi örnek olur, katkı yapar, her zaman yaşadıkları topluma ve zamana faydalı olmaya çalışırlar. İşte girişimci iş adamlarıyla meşhur Gaziantep'in her anlamda yüz akı evlatlarından biridir Bahaeddin Nakıboğlu. Örnek kişiliği, çalışkanlığı, üretkenliği ve hayırseverliğiyle unutulmazlar tarihindeki yerini çoktan alan Bahaeddin Nakıboğlu, ölmeyen eserlerin ışığıyla yol göstermeyi daima sürdürecektir.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Haklarınızı helal eder misiniz? Lütfen haklarınızı helal eder misiniz?